Değerli spor severler, hepinize sevgiler, saygılar. Öncelikle Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bildiğiniz gibi Türkiye genelinde vakalar, özellikle koronavirüs anlamında risk taşıyan noktalı bir sıkıntılı durum var. O sebepten dolayı spor organizasyonlarımızda Türkiye Futbol Federasyonu'nda özellikle bakanlık nezdinde yayınlanan kararname hükmündeki bildirilere istinaden bizler de Bursa bölgemizde yaptığımız organizasyonlarda özellikle Osman Gazi Belediyesi Fetih Kupası kapsamında mahalleler arası futbol turnuvasında tabii ki maçlarımız devam ediyor. Tabii ki organizasyonlarımız devam ediyor. Taraftarlarımızın gelmesinde herhangi bir sakınca yok. Ancak Allah'ın selamını selamlaşarak, tokalaşarak değil, el teması olmadan göz temasıyla yaparak organizasyonlarımıza başlayacağız. Ve seremonilerde özellikle sadece spor severleri selamlayarak selamlamamızı yapmış olacağız. El temasından kaçınmaya özen gösterelim. Özellikle Mustafa Kemal Paşa ilçemizde, Çeltikçi mahallemizde 25 takımın katılımı, özellikle bu haftada oynanacak olan maçlarımızda devam edeceğiz. 14-15 Mart tarihlerinde de yapılacak olan organizasyonlarda gerek belediyenin gerekse her türlü spor organizasyonlarında selamlaşmayı elle değil göz temasıyla vicdanlarda yapalım. Koronavirüse tedbir alalım. Sporla kalın, hoşça kalın.